Kendini yönetirsen dünyayı yönetecek gücü de kendinde bulabilirsin.
Mutluluk erdemin ödülü değil, erdemin kendisidir.
Fars tıp adamı, astronom, yazar ve filozof İbn Sina, Buhara yakınlarındaki Evşene köyünde 980 yılında dünyaya gelmiş ve Hameden şehrinde 1037 tarihinde vefat etmiştir. Tıp ve felsefe alanına ağırlık verdiği değişik alanlarda 200 kitap yazmıştır. İbn Sina, Kuşyar isimli bir hekimin yanında tıp eğitimi almıştır.
Merhaba, ben Sokrates. Sorgulanmamış bir hayat yaşanmaya değmez.
Eğer sevgi üretmiyorsa yüreğiniz, başarılı bir üretici değilsiniz.
Epiktetos, Roma'da felsefe okuma imkânını bulmuş, kölelikten kurtulunca felsefe öğretmenliği yapmış. Yunan Stoacı filozof, muhtemelen Hierapolis Frigya'da köle olarak doğdu. Kuzeybatı Yunanistan'da Nikopolis'e sürülene kadar Antik Roma'da yaşadı. Hayatının büyük bölümü Nikopolis'te geçti ve orada öldü.
Farabi 871 yılında doğmuştur. Gökbilimci, mantıkçı ve müzisyendir. Hayatı boyunca birçok konu üzerinde çalışmıştır. Ayrıca ikinci öğretmen olarak anılır.
Platon, diğer adıyla Eflatun, M.Ö. 428 yılında Atina'da doğmuş ve iyi bir eğitim görmüştür. 20 yaşında felsefeye yönelmiştir. Dünyada üniversite düzeyinde ilk kurumlardan biri olan Akademia'nın kurucusudur. Platon felsefe ve bilim tarihindeki pek çok tartışmanın temellerini atmış, sadece bilimleri değil Hristiyanlık ve İslam gibi pek çok dini de derinden etkilemiştir.
Hegel, dünyaca ünlü bir Alman felsefecisidir. Hegel, varlığın tinin belli bazı aşamalar sonucu açığa çıkan dönüşümünden meydana geldiğini savunmuştur. Ünlü filozof Alman idealizmini doruğa ulaştırmıştır. Felsefe tarihinin en etkili düşünürlerinden biridir. Hegel'e göre dünya demek mantık demektir.
İbn Rüşd, Endülüslü Arap felsefeci, hekim, fıkıhçı, matematikçi ve tıpçı. Kurtuba'da doğdu ve Merakeş, Fas'ta öldü. Tercüme ve yorumlarıyla Aristo'yu Avrupa'ya yeniden tanıtmıştır. İslam felsefesinde Aristocu akım olan Meşşailiğin temsilcilerindendir.
Konfüçyüs, büyük Çin bilgesi, filozof, siyasal yönetici ve Çin tarihinde resmi din olarak kabul edilen öğretilerin kuramcısı. Konfüçyüs'ün felsefesi ahlak ile siyaset felsefesinin ağırlıklı olduğu bir felsefeydi.
Hasan Ali Yücel İstanbul'da doğmuştur. İlk, orta, lise ve üniversite eğitimini İstanbul'da tamamlamıştır. Üniversite eğitimini Marmara Üniversitesi Eğitim Fakültesi Felsefe Bölümünde bitirmiş ve İstanbul'da çeşitli okullarda felsefe öğretmenliği yapmıştır. Hasan Ali Yücel'in felsefesi, hürriyet, eğitim ve hümanizm kavramları üzerine kuruludur.
Kungzi Konfüçyüs, Çinli filozof, eğitimci ve yazardır. Milattan önce 551 ve milattan önce 579 tarihleri arasında Doğu Zhou Hanedanlığı döneminde yaşandığı sanılmaktadır. Kong Chi adı altında Lu Devleti'nin Qufu şehrinde doğmuş ve aynı şehirde ölmüştür. Çin uygarlığının en önemli temsilcilerinden biri kabul edilir.
Sokrates, M.Ö. 469'da Atina'da doğan ve M.Ö. 399'da yine Atina'da ölen Yunan filozoftur. Sokrates, kendisinden önceki filozoflardan farklı olarak doğal dünyayı değil, bizzat insanı incelemiştir.
İsmim Arthur Schopenhauer. Alman felsefesindeki ilklerden ve en önemlilerdenim. Batı tarzı Budizm'in yaratıcısıyım. Hayatın saf acıdan oluştuğunu ve kişinin ancak kendisiyle bunun üstesinden gelebileceğini çokça söylerim. İstenç görüşlerimle, sosyoloji görüşlerimle ve kötümserliğimle tanınırım. Pek de genç sayılmayacak bir yaşta öldüm. Hegel'i de sevmem.
Bacon'ın felsefesinin merkezinde bilim vardır. Bilimin insanları aydınlatma ve geliştirme işlevini öne çıkarmıştır. Ona göre bilim doğanın özüne yönelmelidir. Doğayı denge ile kavramaya çalışmıştır. Pragmatizm ile sonuçlanacak olan deney temeline dayanan İngiliz felsefesinin ilk tohumlarını atmıştır. Bacon'a göre bilimin başlıca yöntemi tümevarım yöntemidir.